Ortadoğu bizim hemen yanı başımızdaki bir e, dinamit kutusu gibidir. E, patlamaya hazırdır ve e, bu e, dinamitin e, fitilleri de başka başka kişilerin elindedir. Herhalde bu kişilerden biri, kilit adamlardan biri de, hatta en başında geleni de şüphesiz Arafat'tır. İsrail'in en çok aradığı, e, Suriye'nin baş düşmanı, Amerika'nın terörist dediği, Sovyetler Birliği'nin vazgeçemediği bir lider. Yanı başımızda patlamaya hazır duran dinamitin fitillerinin birini de Arafat elinde tutuyor. Arafat e, bu ay otuz ikinci günün konuğu olmayı e, kabul etti. E, Tunus'ta yerini en son dakikada kendinin e, saptadığı karargahlarından birinde bizimle buluştu ve aklımıza gelen sorulardan bazılarını sizler için kendine yönelttik. Önce El Fetih'in komutanıydınız, e, sonra Filistin Kurtuluş Örgütü'nün bin dokuz yüz elli sekizden bu yana e, liderisiniz. E, takma adınız Ebu Ammar. elli altı yaşındasınız, e, ancak etrafınızdakiler sizi ihtiyar diye çağırır. E, bize e, acaba kendinizden e, söz eder misiniz? E, tam olarak kimdir e, Yaser Arafat?
I am one of the Mujahideen in this uh, revolution.
Bu ihtilalin mücahitlerinden biriyim.
I am a freedom fighter,
Hürriyet savaşçısıyım.
uh, trying to, uh, to struggle for the sake of my people, so that my people can live uh, in peace, in the land of peace, in Palestine.
Halkımın ilk defa barış içinde ve kendi topraklarında, Filistin'de yaşamasını sağlamaya çalışan biriyim.
Bakın e, size tam on beş yıllık bir hatıra getirdim. bin dokuz yüz yetmiş bir idi, Beyrut'ta çekilmişti. E, her ikimiz de çok gençmişiz. Bu, bunu bir kere daha bana e, imzalar mısınız? E, bu arada ben devam edeyim. Siz İsrail tarafından en çok e, aranan insansınız.
By the Americans now.
Hem de Amerika.
<laughs> By the Americans.
E, peki sizi eğer canlı yakalarlarsa e, ne yaparlar dersiniz e, İsrailler?
Uh, first of all, they will not be able to catch me alive
Her şeyin başında beni canlı yakalayamazlar.
because I have, uh, I gave an order to all my guards all around me that this moment when she will arrive, they have the right to kill me.
Etrafımda gördüğünüz koruyucularıma kesin emir verdim. İsrailliler canlı yakalarlarsa koruyucularım beni öldürecekler.
Is that so? Ne- definite.
Kesinlikle. Ben kendimi öldüremezsem koruyucularım beni hemen öldürecekler.
Or if I haven't the ability to kill myself, because I will. This is our slogan:
Çünkü sloganımız şu:
to be a martyr
şehit olmak
or to achieve victory.
veya zafere ulaşmak.
No other alternative.
Başka çare yok.
Only two: victory or to be shahada, martyr.
Sadece iki yol var. Zafer veya şehit olmak.